Merhaba arkadaşlar. MySQL'de alan adlarının oluşturulmasından sonra bu alan adına nasıl veri girileceğini öğreteceğim. Şimdi manuel olarak ekle seçeneğini seçerek arkadaşlar, mesela I D'yi boş geçmek şartıyla, çünkü otomatik olacak o. Diyelim kullanıcı adı deneme, şifre deneme, mail deneme et deneme nokta com dedim. Ekle dediğimde, yani git dediğimde, bakın yapıya tekrar geleyim. Bu şekilde herhangi bir şey gözükmeyecektir. Tablonun üstüne geldiğinizde bakın göz at bir yazıyor. Zaten içinde kaç tane veri olduğunu görebilirsiniz. Aynı şekilde bakın göz at seçeneği artık aktif oldu. Buna tıklattığınızda I D'si bir. Gördüğünüz gibi buradaki gibi seçenekler gelecektir. Tekrar bir tane daha ekleyelim. İbrahim diyelim. bir iki üç diyelim. dört beş diyelim. İbrahim et ibrahim nokta com dedim. Ve git diyorum. Ve eklendiğini gösteriyor arkadaşlar. Üyeleri tekrar tıklattığımda bakın iki oldu. Çünkü neydi? Auto increment, yani otomatik olarak gidiyordu arkadaşlar. Ve, e, belirtilen alan adlarıyla gördüğünüz gibi benim isimlerim, yani veri tabanım arkadaşlar ne oldu? Oluşturulmuş oldu. Bu sayede ben verilerimi bu şekilde tutacağım. I D'nin önemini arkadaşlar hemen bundan bahsedeyim. Gördüğünüz gibi zaten sırala yazıyor. Yani bu sıralama arkadaşlar tıklattığınızda hangisine göre sıralanacağını, e, gösteriyor. Mesela maili işte A'dan Z'ye ya da Z'den A'ya gibi ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi I D arkadaşlar sıradır. Birinci sıradaki, ikinci sıradaki veri, üçüncü sıradaki, dördüncü sıradaki. Biz verilerimizi çekerken I D, yani buradaki sıralamayı kullanacağız arkadaşlar. Bu da şimdiden kulak dolgusu olsun sizin için. Şimdi veri tabanına nasıl veri girilir P H P ile? Ben bunun içini boşaltıyorum arkadaşlar. Bütün verileri sildim. Bakın göz ata tıklattığımda herhangi bir şekilde, e, gelmiyor. Çünkü yani yok diyor. Şimdi ne yapalım? Bir tane index P H P oluşturalım. Bunu hemen açalım arkadaşlar. Şimdi MySQL veri tabanında işlem yaparken ne yapmamız gerekiyor? Bir MySQL veri tabanı bağlantısı. Hemen başlayalım. MySQL select D B diyorum arkadaşlar. Database'im neydi arkadaşlar? Eğitim. Virgül. MySQL connect diyorum arkadaşlar. Ne yazacağım arkadaşlar? Localhost virgül root diyorum arkadaşlar. Şimdi ben veri tabanı bağlantımı oluşturdum mu? Evet. Şunu da şöyle kapatalım. Sıkıntı, e, doğurmasın bizim için. Şimdi ben burada veri tabanı bağlantımı oluşturdum. Peki ben nasıl veri gireceğim? Hemen kısaca aslında genel olarak hepsinden bahsedeyim. Veri girişi için Arkadaşlar e, insert into komutunu kullanıyoruz. Daha sonra veri güncelleme için arkadaşlar e, ne olacak? Upgrade e, metodunu kullanacağız. Şu insert into tarafını seçelim, e, silelim arkadaşlar. Daha sonra veri silmek için ne yapacağız arkadaşlar? Hemen delete komutunu kullanacağız. Yani sadece değişen alanlar buralar arkadaşlar. Şimdi biz ne yapacağız? Veri girişi, yani insert yapacağız. Şimdi veri girelim. Diyelim ki kullanıcı adı, şifre ve mailimiz var. Hemen şöyle bir şey yapalım. Kullanıcı diyelim. Kullanıcı adımız İbrahim olsun. Şifremiz, tabi bunların get ya da post ile bir şekilde geldiğini düşünüyoruz arkadaşlar. bir iki üç dört beş dedim. Ve e, mail diyelim arkadaşlar. ibrahim cevruk et hotmail nokta com diyelim. Ben bu verileri MySQL'e nasıl kayıt ederim? Hemen kayıt diye bir tane değişken oluşturayım. Daha sonra MySQL query diyorum. Bakın, MySQL query MySQL'de işlem yaptığımı gösteren bir fonksiyondur. Bunun içine tırnaklarımı açıp ben işlemlerimi göstereceğim. Yani e, hangi metodu kullanacağımı belirteceğim. Insert diyorum. Veri gir. Into neyin içine olacağını seçiyorum. Neyin içine olacak arkadaşlar? Hemen bakalım. Eğitimdeki üyelerin içine. Yani üyeleri seçeceğim arkadaşlar. Insert into üyeler diyorum. Artık ben ne yaptım? Buraya kadar geldim. Bundan sonra hangisinin içine hangi verinin yazılacağını seçeceğim. Bunun için arkadaşlar parantez açıyorum. Value diyorum. Ve iki tane parantez açtım şu şekilde. Birinci parantezimin içine arkadaşlar buradaki değerleri tek tek yazıyorum. I D hariç. Ne yazacağım arkadaşlar? Kullanıcı adı. Geçiyorum buraya. <clears throat> Ee, kullan, hatta şunları şöyle yazalım. Evet. Kullanıcı adı. Küçük büyük harfe duyarlı arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Şifre ve mail diyorum. Gördüğünüz gibi sıra ile üçünü de yazdım. Şimdi bunlara karşılık gelen verileri value'nin içine yazacağım. Hemen şöyle alt satıra geçeyim ki görmek daha kolay olsun. Kullanıcı adımı ben nasıl alacağım arkadaşlar? Kullanıcı değişkenimle. Yani onun için kullanıcı yazıyorum. Virgül dedim. Şifre.
Daha sonra virgül diyorum arkadaşlar. Mailime karşılık gelen maili yazıyorum. Şu şekilde tekrar ne yapalım? Birleştirelim. Şu şekilde bir görünüm alacak arkadaşlar. MySQL'e bağlan, insert into. Insert zaten kayıt et dediğini anladı. Into nereye? Üyelere. Üyelerin içinde üç tane parametre var dedi. Ve bunların dedi bunun karşılığı bu, bunun karşılığı bu ve bunun karşılığı da bu dedi. Bunları kayıt et bana dedi arkadaşlar. Bakalım kayıt işlemimiz nasıl olacak. Tekrar buna bir bakalım. Göz at diyelim. Herhangi bir veri yok. Localhost dersler diyorum. Herhangi bir şekilde tepki vermedi. Çünkü herhangi bir şekilde bize tepki ver demedi. Localhost'ta üyelere tekrar tıklattığımda arkadaşlar gördüğünüz gibi kullanıcı adı İbrahim, şifre bir iki üç dört beş ve mailin benim yazdığım mail olduğunu gördünüz. Peki veri kayıt edildiğinde ben nasıl bir şekilde uyarı verdiririm? If. Bildiğiniz gibi bu komutu işlemiştik. If dedim ve kayıt yazıyorum arkadaşlar. Bu şekilde herhangi bir ifade vermezsek true yani başarılıysa anlamına geliyor. Bu şekilde yazıp mesela eğer başarılı ise echo veri eklendi diyelim. Else yani true değil false ise yani hatalı ise arkadaşlar veri eklenemedi diyelim. Şimdi buraya gelelim. Hatta şuradaki değerlerin yanlarına iki, iki ve iki ekleyelim. İkinci veri olduğunu anlayalım diye. Dersler klasörüme tekrar giriyorum ve veri eklendi dedi. Bakalım eklenmiş mi? Üyeler dedim. Gördüğünüz gibi İbrahim iki, bir iki üç dört beş iki ve mailimin sonunda da ikiyi gördünüz. Yani yazdıklarım veri tabanına başarılı bir şekilde kayıt oldu arkadaşlar. Buraya başka değerler de girebilirdiniz. Mesela ee, şöyle bir şey yapalım. Mesela kullanıcı dedim. İbrahim iki başarıyla eklendi diyelim. Buraya da kullanıcı eklenemedi desin. Bunları bu sefer üç yapalım. Kayıt edelim. Ve yenilediğimde İbrahim üç başarıyla eklendi yazısını gördük arkadaşlar. Bakalım. Evet, İbrahim üç başarıyla ne olmuş arkadaşlar? Eklenmiş. Yani bu şekilde MySQL'de veri ekleme işlemini yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabi daha sonraki derslerimizde daha gelişmişini yapacağız birlikte. Bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. Bir sonrakine geçerek arkadaşlar MySQL işlemlerine devam edebiliriz.